Arkadaşlar kısa bir metin var. Beraber okuyalım. Anlam verelim. Siz de kelimeleri not alın. Ben sizin yerinizde olsam hatta komple yazarım metni. Ne diyor? Yuhka enne meliken gâne kesîre şahmi. Anlatılır ki şişman bir kral vardı. Burada kesîre şahmi harfi çeviri yaparsak ne oluyor? Çok yağlı bir kral vardı oluyor. Ne demek istiyor? İşte şişman demek istiyor. Şahmun kelimesinin eş anlamlıları var. Neler? Desem kelimesi var. Duhun kelimesi var. Ama bunların kullanım yeri birbirlerinden farklı. Şahmun mesela daha çok etteki bir yağ. Ama desem sütteki bir yağ gibi. Siz de kendinize bakın bu kelimelere. Daha sonra fecemal etibbae ve kâle lehum. Doktorları toplamış bu kral ve onlara demiş ki debbiruli hileten ve tuhaffifu anni galila. Debbiruli hile, bana bir çare bulun, çare düşünün. Fetuhaffifu anni galila, birazcık kilo verdirin bana demiş. Birazcık beni hafifletin demiş. Buradaki tuhaffifu anni, burada hani hafifletin dedik ya, burada kilo anlamında. Çünkü bağlamdan giderek biliyorum kiloyu kastettiğini, ama kilo olmasaydı mesela bir iş yükü çoktur. Onu hafifletmek anlamında da kullanılabilir. Daha sonra ne diyor? Fema efâdûhu bir şey. Ona fayda sağlamadılar. Ona çözüm bulamamışlar yani. Buradaki efade bir harfi ceriyle kullanılıyor. Anlamı ne? Faydalı olmak, yararlı olmak. Daha sonra fecâehu müneccimun mütetabbib. Buradaki hu zamiri buradaki krala dönüyor. Buradaki hu zamiri de bu krala dönüyordu. Tamam. Ona geldi. Kim gelmiş? Müneccimun mütetabbib. Doktorum diye takılan bir falcı gelmiş. Yani sahte bir doktor. Fekâle lehul melik. Kral ona dedi ki helleke en tualiceni hatta tuzile illeti. Yani beni tedavi edebilir misin? Hastalığımı giderebilir misin diye soruyor ona. Burada ezale yuzilu izaleten güzel bir kelime. Bakın arkadaşlar ne demek diye. Alece yualicu tedavi etmek bu arada. Ona da bakın.
Fekale emhinni hatta yeci'el leylu. Buradaki biliyorsunuz aslında ne diyor bu müneccim? Diyor ki emhinni hatta yeci'el leylu. Biz mühlet deriz ya. O işte emhinni bana mühlet ver. Hatta yeci'el leylu gece gelene kadar. Gece gelince ne yapacak? Fe enzura fi tala'ike ke ya'rife eyye devain yuvafikuke. Fe enzura fi tala'ike falına bakayım diyor. Gece olunca ke ya'rife eyye devain yuvafikuke sana hangi ilacın daha uygun olduğunu bilmek için bir falına bakayım gece senin diyor. Tamam. Buradaki vafaka kelimesi normalde onaylamak, birisiyle aynı görüşte olmak falan. Ama burada da bakın mesela sana uygun olan ilacı anlamında. Tamam. Kullanılmış. Fekâlel melik. Bunun üzerine kral ne diyor? İzen ücaziyek. O zaman seni ödüllendireceğim diyor. Eğer böyle yaparsan seni ödüllendiririm diyor. Bakın. İzen ne zaman geliyordu? Ne zaman kendinden sonraki fiili muzariyi nasb ediyordu? Kendinden önceki cümleye cevap olarak gelirse. Buradaki gibi. Yani diyor ki mesela işte buradaki müneccim geliyor diyor. Böyle diyor. O da ona cevap olarak izen ücaziyek diyor. Ve fi sabahi kâle leh. Ertesi gün sabah ona ne diyor? Yedullu tali'uke ala enneke len tahya ekthera min şehrin. Yani sen falın gösteriyor ki sen bir aydan fazla yaşamayacaksın diyor. Yedullu ala ile beraber kullanılıyor, işaret etmek falan demek. Zaten okuduğumuz kitapta da bayağı geçiyor. Tali'uke biraz önce geçti. Fal demek arkadaşlar. Falın bana diyor ki diyor, falın gösteriyor ki enneke len tahya ekthera min şehrin. Bir aydan fazla yaşamayacağını söylüyor. Bunun üzerine va'tazal meliku. Melik küplere bindi diyor. Kızdı, sinirlendi ve secenehu. Onu hapse atmış. Ve hala bi nefsihi muhtemmen mu'minen bi ennel mevte seyeftiku bihi an garib. Hala bi nefsihi muhtemmen şey demek, böyle kederli tek takılmaya başladı diyor. Kederli, tasalı bir halde tek takılmaya başladı diyor. Müminen bi ennel mevte seyeftiku bihi an garib. Ölümün kendisini yakın zamanda yok edeceğine inanaraktan kederli bir şekilde tek yaşamaya başlamış.
Fekâne kullemen seleha yevmun izdâde hemmen ve gammen hatta zâbe şahmu. Gün geçtikçe kederi, tasası, kederi, üznü arttı diyor o. Hatta zâbe şahmu. Ne kadar artmış? Yağı eriyecek kadar. Tamam mı? O kadar çok üzülmüş ki yağları erimiş. Velemme mada şehru velem yemut. Yani bir ay geçti ama ölmedi. Ne yapmış? Ehdaral müneccime ve kâle leh. Bu bizim falcıyı getirip ona demiş ki ma rayuk? Hani ne oldu? Fekâle e'azzallahul melike. Allah kralı izzetli kılsın. Ma kuntu li'a'lemel gaybe fe etenebbe bi ecelike febahastu an deva'in li'ualiceke bihi fema vecedtu gayrel gammi. Ya ben zaten diyor gaybı bilmiyordum ki sana haber vereyim ecelini. Febahastu an deva'in li'ualiceke bihi fema vecedtu gayrel gammi. Seni iyileştirecek bir ilaç aradım. Gamdan, teserden gamdan, tasadan, kederden başka da bir ilaç bulamadım diyor sana iyi gelecek. Velem estati en eclibe ileykel gamme illa bihâzihil hile. Sana da tasayı getirmenin bundan başka yolunu bulamadım diyor. Yani seni nasıl kederlendireceğim, nasıl üzeceğim, başka bir yolunu bulamadım. Ancak ölümle buldum diyor. Yani fe'ucibe bihil meliku, meliğin hoşuna gitti. Acebe yucibu bi çok geçti kitaplarda. Tamam, hoşuna gitti, beğendi melik, kral. Ve efrece anhu, onu bıraktı, serbest bıraktı. Efrece anhu ehla sebilehu da kullanılabilir. Ve caza, bunun üstüne bir de ödüllendirdi onu. Arkadaşlar güzel kelimeler var. Anlamadığınız bir şey varsa sorabilirsiniz.